Gelmenin vaktidir bence. Gitmene kısa düşer gece. Seni aramak piramitlerdeki bir bilmece. Sağdan sola her şey planlanmış bir düzmece. Gitmesen zorla alıkoymaz kimse seni bence. Vakit dönmek vaktidir. Mavi yollarda perişan günlerce. Hadi, hadi seni bekliyor bu coğrafya. Milyonlarca binlerce kişiyle birlikte. Bin pişman olmadın mı gittiğine? Ben pişman oldum seni bıraktığım güne. Ve ondan sonraki günler ölerek kırbaçlandım yerlerde sürüne sürüne. Tanrı bile rahatsız benden. Küfürler yağdırıyor habire üstüme. İçim dışım lanetlenmiş gibi bir işkencede. Ne olur, ne olur dön gel eve. Çocuklar doğurma o dinsiz sefile. Gel ki dinler meydanında sevişelim her gece. Gel ki korku salalım ürkek bedenlere. Gelmediğin her gün için vuruyorum yüreğimi zincirden zincire.